Kağıt Spor Kulübü'nde karate branşıyla 11 yaşında tanıştım. 22 yıldır Kağıt Spor Kulübü'nün altyapısından yetişme sporcusuyum. Haftada 6 gün 2 saat antrenmanlar yaparak en başta bu şekilde başlamıştım. Profesyonel zamana geçtiğimde burada birçok olanağımız olan spor merkezinde fizyoterapistimiz, psikologumuz, antrenörlerimiz, beslenme uzmanlarının eşliğinde profesyonel olarak maçlara hazırlanmaya başladım. Ümit Genç 21 yaş altı kategorilerinde takım ve ferdi olarak toplamda 9 Avrupa şampiyonluğum, 2 Avrupa ikinciliğim, 2 Avrupa üçüncülüğüm var. Yine 21 yaş altında ve Ümitler'de dünya şampiyonluğum var. Kocaeli'mize dünya şampiyonluğu madalyasını getirmekten gurur duyuyorum. Karate branşında kendi kilomda ilk dünya şampiyonuyum. Uluslararası arenada birçok derecem var. Türkiye şampiyonluklarım var. Kağıt Spor'un bana verdiği destek ile üniversiteyi kendi şehrimde okudum. Şu an spor uzmanıyım. Kağıt Spor Kulübü'nün en tecrübeli sporcularından biriyim. Altyapıdan yetişen bütün sporculara idol olduğumu düşünüyorum. Onlara benim 22 yıldır kazandığım başarıları, verdiğim emeği, bütün tecrübelerini aktarmaya çalışıyorum. Ben de gelecekte belki bir antrenör olabilirim. Kağıt Spor'un bünyesinde olmaktan çok mutluyum. Sayın Kulüp Başkanımız, Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın'a bize verdiği desteklerden, imkanlardan dolayı çok teşekkür ediyorum.